Yasin Obuz, 21 Kasım 1988 tarihinde Diyarbakır'da doğmuştur. 1.83 boyunda ve 82 kilo ağırlığındadır. 3 kardeş olan Yasin Obuz, küçük yaşlardan beri sporla yakından ilgilenmektedir. 1998 yılında ilk spor lisansını çıkarttı. Amatör olarak ve profesyonel olarak futbol ile ilgilenen Yasin Obuz, ek olarak 2 yıl kadar jimnastik ile ilgilendi. Yasin Obuz Ankara Hacettepe Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi bölümü mezunudur. Üniversite okuduğu yıllarda fitness, futbol, yüzme gibi alanlarda kendisini geliştirdi. Üniversite yıllarının son dönemlerinde yemek yapmaya merak salan Yasin Obuz, mutfak yemeklerini yapma üzerine eğitimler aldı ve kendisini aşçılık alanında geliştirdi. Spordan daha çok, yemek yaparken mutlu olan Yasin Obuz, yemek mutfağını iyice öğrenmek için yaklaşık olarak 20 kadar ülkeye seyahat etti. Buralarda farklı yemek kültürlerini gördü ve nasıl yapıldığı üzerine birçok tecrübe edindi. Yasin Obuz, ilk olarak Kısmetse Olur programına katıldı. Bu programdan sonra Yemekteyiz'e katılan Yasin Obuz buradaki eğlenceli yapısıyla dikkat çekmiştir. Yasin Obuz'u fenomen yapan ise Kıbrıs şivesiyle konuşması olmuştur. Sonrasında MasterChef'e katılmıştır. Yasin Obuz burada, Boomcu Yasin lakabıyla kısa sürede fenomen oldu. Son olarak Survivor 2020'de başarılı performansı ile sezonu 3. olarak bitirdi. Instagram'da şu an 1 milyonun üzerinde takipçisi bulunuyor. Gizem Kerimoğlu, 30 Ekim 1988 tarihinde İstanbul, Fatih'te doğmuştur. Bulgar göçmeni bir ailenin ilk çocuğudur. 2006 yılında Kocaeli Üniversitesi Spor Akademisi'nde okumaya başladı. Üniversite eğitimi sırasında bir yıllığına İngilizce eğitimi almak için Londra'ya gitti. 2003 yılından itibaren birçok spor dalıyla profesyonel veya yarı amatör olarak uğraşan bir sporcu olarak basketbol ve futbol oynamış, hatta birkaç kez 19 yaş altı kadın milli futbol takımına da çağrılmıştır. Bu yıllarda Yapı Kredi Spor Kulübü ve benzeri bazı spor kulüplerinde fitness eğitmeni ve personal trainer olarak da görev yaptı. Daha önce 2016 yılında Survivor yarışmasına katılan Gizem Kerimoğlu yarışmanın 108. gününde adaya veda etti. Başarılı sporcunun şu an 210.000 takipçisi bulunuyor. 1987 yılında Adana'da doğan ve halen Adana'da yaşayan Ardahan 1.76 boyunda ve 80 kilodur. 8 yıl boyunca Adanaspor altyapı takımlarında futbol oynamıştır. Yaşadığı sakatlıklar nedeniyle futbola ara vermek zorunda kaldı. Sakatlık sebebiyle futbola ara verdiği dönemde askerlik görevini yerine getirdi ve askerden geldikten kısa bir dönem sonra ilk yurt dışı tecrübesini yaşadı. Önce Dubai'ye gidip 2 yıl orada kaldı, sonrasında Türkiye'ye dönüşüyle birlikte spora tekrar zaman ayıran Ardahan, Kazakistan'a geçti ve orada da 6 ay bulundu. 2020 yılında katıldığı dönemde performansı ve karakteri ile çok sevilen yarışmacılardan biri oldu. Instagram'da yer alan başarılı ismin 400.000 takipçisi bulunuyor.
Berna Keklikler, 25 Şubat 1989 tarihinde Almanya'da doğdu. 3 kardeştir, bir kız bir de erkek kardeşi vardır. Güzel oyuncu ve model Berrin Keklikler kardeşidir. Anne ve babası Almanya'da yaşamaktadır. Ekran severler tarafından ilk olarak Gözaltı isimli yarışma programı ile tanınmıştır. Yarışmayı kazanmış, daha sonra Survivor 2017 yarışmasına katılmıştır. Ayrıca Stil Avcıları isimli yarışma programında da yer almıştır. Ekonomi üzerine eğitim alan güzel isim 2014 yılından bu yana kardeşi ile birlikte yaşantısını İstanbul'da sürdürmektedir. Ayrıca geçmiş yıllarda Almanya'da katıldığı Miss Turquoise Germany yarışması 2011 güzeli seçilmiştir. Çok küçük yaşlardan itibaren yüzme sporu ile ilgilenen Berna Keklikler, yüzme ve spor kariyerini hobi olarak yapmış, lise mezuniyetinin ardından modelliğe yönelmiştir. Günümüzde ise oyunculuk eğitimi almakta ve oyunculuk ve sunuculuk ile kariyerini sürdürmeye karar vermiştir. Şu an Instagram'da 315.000 takipçisi bulunuyor. Gökhan Keser, 9 Eylül 1987'de İzmir'de doğmuştur. 1.89 boyunda ve 84 kilogram ağırlığındadır. Ailesi, Rize'nin Pazar ilçesinden İzmir'e yerleşmiştir. Kökeni Rize'nin Çamlıhemşin ilçesine bağlı Kale köyüne kadar uzanmaktadır. 14 yaşında hobi olarak başladığı modellik kariyerine birçok şey sığdırdı. İlk olarak çok genç yaşta, Miss ve MR Model 2004 yarışmasında birinci seçilerek, Ege Kralı unvanına sahip oldu. Sonrasında, Best Model of Turkey 2005 yarışmasında Türkiye ikincisi seçilerek, Manhunt Turkey unvanı alıp Türkiye'yi yurt dışında temsil etme hakkı kazandı. Elde ettiği başarılarla, gelen teklifler arasından 2006 yılında ATV'de yayınlanan 104 bölüm süren Selena dizisi ile kamera önüne geçerek ilk başrol deneyimiyle geniş bir hayran kitlesi edindi. Yıllardır hayalini kurduğu sahnelere Türkiye'nin önde gelen en önemli kadın solistlerinden Sıla ile adım atan Keser, uzun süre sahnede Sıla'ya vokalist olarak eşlik etti. Sıla'nın İnşallah ve Kafa video kliplerinde de bulunan Keser, sanatçının 3. albümü Konuşmadığımız Şeyler Var'ın vokallerinde de bulundu. Sonrasında ise 2014 Mart-Haziran ayları arasında Star TV'de yayınlanan Survivor'da ünlüler takımında yer aldı. Bu zamana kadar Survivor tarihinde adadan elenmesi için konseylerde hiç ismi yazılmayan, finale kadar SMS'e çıkmayan ve tüm final oyunlarını kazanarak final koltuğuna oturan tek isimdir. 116 günlük zorlu serüvenin ardından çok tartışılan bir finalle yarışmayı ikinci olarak tamamlamıştır. Instagram'da yer alan yakışıklı oyuncunun 320.000 takipçisi bulunuyor. Sude Burcu, 11 Mayıs 1996 İzmir doğumludur. 1.66 boyunda ve 57 kilogram ağırlığındadır. Sude Burcu'nun babası futbol antrenörü, annesi pilates eğitmeni, iki kız kardeşi de Sude gibi tekvandocu. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi 3. sınıf öğrencisi Sude, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde spor hayatına profesyonel olarak devam ediyor.
Aynı zamanda da Zumba eğitmenliği yapıyor. 2 kez Avrupa üçüncülüğü, 1 kez Balkan şampiyonluğu, 7 kez Türkiye şampiyonluğu gibi dereceleri var. Sude Burcu, 2019 yılında yayınlanan Survivor'da da yer almış ve seyircilerin aklına kazınmış isimler arasında yer alıyor. Sude'nin 129 bin takipçisi bulunuyor. Survivor Türkiye Yunanistan kadrosunda Türkiye'yi temsilen Dominik'te yer alan Hikmet Tuğsuz, 16 Kasım 1986 yılında dünyaya gelmiştir. 35 yaşındaki Hikmet Tuğsuz, aslen Antalyalıdır. Antalya'nın Akseki ilçesine bağlı Bademli kasabasında doğan Hikmet, spor dolu bir geçmişe sahip. Hikmet Tuğsuz 1.88 boyunda ve 93 kilodur. Adnan Menderes Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'ndan mezun olan Hikmet Tuğsuz, ilkokul 4. sınıfta katıldığı bir yarışma sonucu sporla tanıştı. Hikmet, 2019 yılında adadaki bir oyun sırasında çok talihsiz bir sakatlık geçirmiş ve dizlerinde tüm bağları koparmıştı. Yarışmaya devam edemeyip diskalifiye olmak durumunda kalan Hikmet, sonrasında bir gün sürecek bir ameliyata girmiş ve uzun süre tedavi görmüştü. Sosyal medyayı da aktif kullanan Hikmet Instagram'da yer alıyor ve şu an itibariyle takipçi sayısı 74 binden fazla. Evrim Keklik, 14 Mart 1991 doğumludur. 1.67 boyunda ve 59 kilo ağırlığındadır. İstanbul'da dünyaya gelen Evrim Keklik, baba tarafından aslen Çankırılıdır. Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi mezunudur. Fenerbahçe'de voleybola başlamıştır. Ardından voleybola ara vermeden 10 yıl devam eden Evrim, Galatasaray'a transfer olmuştur. Galatasaray'da bir yıl oynayan Evrim, 2010 ila 2011 yılları arasında Ereğli Belediyespor Kadın Voleybol takımına transfer edilmiş ancak omuzunda yaşadığı bir sakatlık nedeniyle voleybolu bırakmak zorunda kalmıştır. Şu an bir takımda yüzme antrenörlüğü yapan Evrim Keklik aynı zamanda sualtı hokeyi ile ilgilenmektedir. 2020'de yayınlanan Survivor 2020'de yarışmacı olarak yer almıştır. Başarılı yarışmacının 565 bin takipçisi bulunuyor. Ogeday Girişken, 27 Nisan 1992 Adana doğumlu, Türk kürek sporcusu ve oyuncudur. Eğitim hayatına Adana'da devam etmiştir. Marmara Üniversitesi'nde Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümü mezunudur. Sporcu kimliğiyle sık sık adından söz ettiren Ogeday o yıllarda da ilgililer tarafından dikkat topladı ve beraberinde kürek sporu dalında Fenerbahçe'de lisanslı bir sporcu olarak 10 yıl kadar kürek takımında yer aldı. Dünya sıralamalarına adını kazıyan Ogeday Girişken 2017 yılında Survivor yarışmasını şampiyon olarak tamamladı. Yarışmanın başlamasının ardından Ogeday gerek karakteri ile gerek parkurlardaki performansı ile kısa zamanda bir adım öne geçmeyi başardı. Dünya çapında gerçekleşen Litvanya'da gerçekleşen U-23 Kürek Şampiyonası, NDA yarışmayı 8. sırada tamamladı. Ogeday Girişken, 2018 yılında 1 Litre Gözyaşı dizisinde, Teoman karakteriyle oyunculuk hayatına adımını attı. Daha sonra 2019 yılında Savaşçı dizisinde, Astsubay Çavuş Demir Döğer karakterini canlandırdı. Başarılı sporcunun 240 bin takipçisi bulunuyor.
17 Ağustos 1985 tarihinde Bursa'da dünyaya gelen Seda Ocak 54 kilo ağırlığında ve 1.72 boyundadır. Üniversite eğitimini anaokulu öğretmenliği ve spor bilimleri bölümünden mezun olarak tamamladı. 100 metre engelli koşucu olarak uzun yıllar spor dünyasında yer aldı. Seda Ocak, çocuk sahibi olduktan sonra profesyonel sporu bırakmış ve atletizm antrenörü olarak spor dünyasındaki yerini sürdürmeye karar vermiştir. 2014 senesinde yine TV8 ekranlarında yayınlanmış olan Ninja Warrior Türkiye isimli yarışma programına da katılmıştır. 2019 yılında Survivor Türkiye Yunanistan yarışmasında da yer aldı. Seda Ocak'ın 172 bin Instagram takipçisi bulunuyor. Anıl Berk Baki, 1991 yılında İstanbul'da dünyaya geldi ancak aslen Trabzonludur. 1.80 boyunda olan başarılı yarışmacı 84 kilo ağırlığındadır. Yeditepe Üniversitesi Reklam Tasarımı ve İletişim Bölümü mezunu Anıl Berk Baki, yelken sporu ile ilgilenmekte ve aynı zamanda milli sporcudur. Bunun dışında CrossFit antrenörü olarak spor yaşantısını sürdürmektedir. Yelken ve CrossFit dışında uzun süre Amerikan futbolu, voleybol ve atletizm ile ilgilenmiştir. Sıkı bir Galatasaray taraftarı olan Anıl Berk Baki hayvanlara da düşkün biridir. Survivor 2018'de de yer almıştır. Hırslı ve atletik yapısıyla seyirciler tarafından seyredilmesi keyifli yarışmacılar arasında yer alan Anıl Berk Baki'nin bu yıl nasıl bir performans sergileyeceği merak konusu oldu. Instagram'da 140 bin takipçisi bulunuyor. Nisa Bölükbaşı, 2 Temmuz 1998 tarihinde Prag'da doğmuştur. 6 yaşındayken Çek Cumhuriyeti'ndeki en iyi takım için yüzmeye başladı, aynı yıl içinde de profesyonel kayak yapmaya davet edildi, ancak dağlar Prag'dan uzak olduğu için bu teklifi reddetmek zorunda kaldı. 15 yaşındayken yüzmeyi bırakıp yüzme hocası oldu fakat yaşamak için takım sporuna ihtiyacı vardı ve bu yüzden voleybol oynamaya başladı. Neredeyse takımın en küçüğü olarak, libero olmaya karar veren Nisa, planladığı şekilde yoluna devam ederken, 2018'de Çek Cumhuriyeti'nde U20 kategorisinde ikincilik elde etti. 2018'de mimarlık okumaya başlayan Nisa, bu yüzden voleybolu bırakmak zorunda kaldı. Şimdilerde hobi olarak snowboard, bisiklet, kış ve yaz patenine devam ediyor. 2020 yılında katıldığı Survivor yarışmasıyla adını tüm Türkiye'ye duyuran başarılı yarışmacı sempatik tavırlarıyla izleyenlerin gönlünü kazandı. Nisa'nın 1 milyondan fazla takipçisi bulunmaktadır. Berkan Karabulut, 23 Eylül 1994 tarihinde İstanbul'da dünyaya gözlerini açmıştır. 3 çocuklu Yugoslav bir ailenin çocuğudur. Çok sık okul değiştirmiştir. Bunun nedeni basketbol ile de ilgilendiği için en iyi basketbol takımlarının olduğu okullara gitmiştir.
7 yaşında iken futbola başlamıştır. Daha sonra da pek çok spor dalı ile yakından ilgilenmiştir. İstanbul'un en iyi basketbol takımlarında yer almıştır. 2 yıl A takım seviyesinde basketbolcu olarak oynamıştır. 2011 senesinde Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nde okumaya başlamıştır. 2015 senesinde eğitimini başarı ile tamamlamış ve mezun olmuştur. 2013 senesinde fitness eğitmenliği yapmaya başlayan Karabulut, 1.5 yıl spor eğitmenliği yapmıştır. Berkan Karabulut, 25 Aralık 2015 tarihinde kendi spor stüdyosunu kurmuştur. 6 Şubat 2020 tarihinde TV8 ekranlarında başlayan Survivor 2020 Ünlüler Gönüllüler yarışma kadrosuna yedek oyuncular arasında dahil olmuştur. Sonrasında Gönüllüler takımına geçen yarışmacı, sezonu 4. olarak bitirdi. Berkan'ın 816 bin takipçisi bulunuyor. Survivor ile ilgili en güncel bilgiler ve en kaliteli içerikler için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sayfamızdaki topluluk sekmesine tıklayarak ücretsiz anketlere katılabilirsiniz.